Kondosan.
Güneşli bir gün yavru keçiler kasabanın yakınındaki göl kenarında neşeyle oyun oynuyorlarmış.
Üf, üf, üf. Hey! Bakın benim gemim çok hızlı gidiyor.
Ay, gemi yolculuğunu hiç sevmem.
Anneciğim görmeliydin. Kocaman bir gemi yaptık. Atlas Okyanusu'nun dalgalarında mücadele etti.
Woo, fırtınalı bir gezi oldu.
O zaman bu yaz Kuzey Amerika kıtasındaki New York şehrine gemiyle gidelim. Ne dersiniz?
Heyo!
Heyo!
Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış. Sonunda okul bitip yaz tatili gelmiş. Gemi yolculuğu için hazırlıkları tamamlayan anne keçi ve yavrular neşeyle gemiye binmişler.
Nasıl gideceğim o kadar yolu gemiyle şimdi ben? Püf!
Bir haftalık keyifli bir yolculuktan sonra gemi Kuzey Amerika kıtasına ulaşmış.
Vay canına, ne kadar yüksek binalar var.
Bakın çocuklar, şu gördüğünüz Brooklyn Köprüsü. yüz elli yıl önce yapılmış. New York'ta çok yüksek gökdelenler var. Hatta ilk yapılanlardan birinin en tepesine çıkacağız.
Hey!
Oh, sonunda karaya ulaştım. Mucuk, mucuk. Hmm. Bakalım nereye gidiyor bu keçiler? Aa, kuyruğum. Çok acıdı ama ya.
Anne keçi ve yavrular neşe içinde şehri gezmeye başlamışlar. İlk durakları Doğa Tarihi Müzesi olmuş.
Aa, ah.
Ama haksızlık bu.
Keçi ailesi hep birlikte Amerika'nın en büyük sanat müzesi olan Metropolitan Sanat Müzesi'ne doğru binadan ayrılmışlar.
Durun. Beni burada bırakmayın. <laughs> Of, sizi takip etmekten yoruldum.
Anne keçi ve yavrular müzedeki yağlı boya tabloları ve heykelleri inceliyorlarmış.
Anne bak, balerinler ne güzeller.
O sırada başka bir yağlı boya tablonun önünde duran keçilerin resim hakkında yaptıkları yorumu kurt da gizlice dinliyormuş.
Vuuu! Çok rüzgarlı ve dalgalı bir günde yapılmış olmalı.
Bizim gemiyle yolculuk yaptığımız okyanusa benziyor. <laughs>
<laughs>
Ay, ıslanmaktan nefret ederim. Dalgaları da hiç sevmem. Aa, ben ne kadar şanssızım. Bu su da nereden geldi şimdi böyle? Evet, işte böyle. Ah, şarjım bitti. Hadi hemen şimdi oyunu indirin ve benim yerime devam edin.
Kurt burada olsa kesin bu altın heykeli evine götürmek isterdi.
Tabii ya, şaşkın kurt. Haklısın, kesin isterdi. <laughs>
O da nesi? Bu nasıl bir heykel öyle? Altın mı o? Aman ne koşacağım bu sefil keçilerin peşinden. Ben bu altın heykeli almanın bir yolunu bulmalıyım. <laughs> Ama nasıl? Hmm. Ah, ah, ah. E, ne oluyor? Nereden geliyor bu oklar? Ben ne şanssız bir kurdum. İmdat!
Anne keçi ve yavrular günün kalanında gezmeye devam etmişler.
Anne, bize söylediğin o müthiş New York manzarasını ne zaman göreceğiz?
Çocuklar, size söz ettiğim manzarayı yüz iki katlı bir binanın tepesinden izleyeceğiz.
Empire State binasından değil mi?
Evet evet, ben okumuştum. Yapıldıktan sonra kırk yıl boyunca dünyanın en yüksek binasıymış. Tabii sonra bir sürü gökdelen yapılmış.
Empire State binasından içeri giren anne keçi ve yavrular asansöre binmek için sıraya girmişler.
Ama ben binemedim. Anne, kardeşlerim.
Selam küçük yavrucuk. Korkma. Ben diğer asansörle çıkacağım. Gel, seni de götüreyim.
Hain kurt, sana kim inanır? Gelmem seninle.
Nedenmiş? Ben çok güvenilir biriyim. Ormanda herkes bana çok güvenir.
Tabii tabii. Hayır, ben gelmiyorum.
Aman ne yaparsan yap. Sen bilirsin. Heh.
Yavru keçi tek kaldığı için biraz ürkmüş. Ama kurt başka asansörle yukarı çıkıyorsa ben de çıkarım demiş ve asansör aramak için binada dolaşmaya başlamış.
Bu koridorlarda ne kadar birbirine benziyor. Başka asansör de bulamıyorum. Galiba ben kayboldum.
Diğer asansörden yukarıda inen kurt karşısında sinirli anne keçiyi görünce ne olduğunu anlamamış.
Çabuk söyle hain kurt, oğlum nerede? Yoksa, yoksa seni.
Hayır, e, vallahi ben bir şey yapmadım. E, inanın bana.
Sana neden inanalım hain kurt? Hep peşimizdesin.
Ben bu sefer suçsuzum. Aşağıda gördüm, yardım etmek istedim. E, kendisi kabul etmedi. E, Doğruyu söylüyorum, inanın bana.
Sen de bizimle geliyorsun o zaman. Oğlumu bulmadan yanımızdan ayrılmak yok. Yoksa seni fena yaparım ona göre.
Ay, ay, canım acıdı ama e, geleceğim. E, tamam, tamam.
Anne keçi, yavrular ve kurt asansörle aşağı indikten sonra aralarında anlaşıp müzisyeni aramak için ayrılmışlar.
Müzisyen, neredesin?
Neredesin küçük keçicik? Hu, hu.
Yavrum, neredesin? Müzisyen.
Süslü, Süslü, buradayım. Ama sessiz ol. Kurt peşimde, beni arıyor. Dikkatli olalım.
Korkma kardeşim, seni bulmak için bize yardım ediyor. Annem oğlumu bulamazsak tüm tüylerini yolarım senin dedi kurda. <laughs> Anne, anne, buradayız.
Anne, anne, buradayız.
Çok sevindim seni gördüğüme. Ben de çok korktum. Mucuk, mucuk.
Iy, kurt iğrençsin. Ne yapıyorsun? Her yerim tükürük oldu.
Çocuklar, kardeşinizi de bulduk. O zaman gidip hep birlikte Central Park'ta piknik yapalım.
Yaşasın!
Yaşasın!
Anne, kurt da bize yardım etti. Onu da çağırsak mı? Hey kurt! Sen de bizimle piknik yapmaya gelmek ister misin?
Ki- kim? Ben mi? Ben kurt mu? Yani bu kurt mu?
Evet sen şaşkın.
Heyo! <laughs> Piknik yapmaya bayılırım. <laughs>
Hey çocuklar! Lütfen yardım edin. Kurt bizi balonlara hapsetti. Telefon veya tabletinizden önce buraya, sonra da buraya tıklayıp bizi kurtarabilirsiniz. Sizi bekliyoruz.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.